Merhaba değerli dostlar. Şimdi önümde İş Yatırım'a ait bir rapor var. Ee, bu raporda e, BİST yüz hisseleri baz alınmış ve BİST yüz hisselerinde bir e, değerlendirme yapılmış sektör ortalamalarına göre. Ne, nedir bu e, değerlendirme? Sektör ortalamalarına kıyasla en yüksek iskontoya sahip şirketler. Şimdi şimdi bunlar ne? E, kriter olarak ne? Onları söyleyelim önce. F K ile F D bölü FAVÖK sektör ortalamalarını almışlar, karşılaştırmışlar ve e, listelediklerinde beş tane şirket çıkıyor. Nedir bu beş şirket? Şimdi ona bakalım. O sektörlere göre birincisi Enerjisa, ikincisi Doğaç, üçüncüsü Tüpraş, dördüncüsü Turkcell, beşincisi de Türk Hava Yolları değerli dostlar. Burada e, teknik olarak da bayağı bir irdelemişler. E, raporda var. E, bakalım nasıl hareket edecekler göreceğiz. E, görüşmek üzere. Bol